Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifim var. 3 kaşık tatlısı. Evet, yanlış duymadınız. Eklediğimiz bütün malzemeler 3 yemek kaşığı. Daha fazla beklemeden geçebiliriz tarifime. Karıştırma kabına 3 tane yumurta ve 3 yemek kaşığı şekeri alalım. Köpürüp beyazlaşana kadar çırpalım. Daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve 3 yemek kaşığı sütü ekleyelim. Yumurtanın köpüğünün sönmemesi için tel çırpıcıyla hafif karıştıralım. Üzerine 3 yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı dolusu un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı ekleyelim. Tel çırpıcıyla tekrar karıştıralım. Evet arkadaşlar, kek hamurumuz hazır. Kare borcamımızı yağlayalım ve kek harcımızı dökelim. Spatula ile her tarafına eşit şekilde yayalım. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında kontrollü pişirelim. Biz de bu arada kaynatılmayan şerbetini hazırlayalım. Karıştırma kabına 1,5 su bardağı şeker ve 3 su bardağı sütü alalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Üzerine kürdanla aralıklı olacak şekilde delikler açalım. Daha sonra sıcak kekimizin üzerine şerbetimizi dökelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımız şerbetini çok güzel çekti. Tatlımızı en az 1 saat buzdolabında dinlendirelim. Tatlımız dinlendi. Dilimleyebiliriz.
Son olarak üzerini Hindistan cevizi ile süsleyerek servise hazır hale getirelim. Evet arkadaşlar, bu muhteşem tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.